Merhaba arkadaşlar, ben İlker. TikTok Hayat Hileleri serimizin yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Şu part 8. Bugün arkadaşlar TikTok yemek hileleri yapıyoruz. Masamız şu anda Şampiyonlar Ligi gibi. Gördüğünüz gibi burada beyaz çikolatalarımız var. Çikolatalar, unumuz var, mısırımız var, M&M's'imiz var, cipsimiz var. Yani bugün ortaya mükemmel böyle lezzetler çıkaracağız. Bugün paraya kıydım, bayağı bir paraya kıydım. En çok emek dolu olan video bu olacak galiba. Mükemmel olacak. Çünkü bir önceki yemek hilelerini çok beğendiniz arkadaşlar. O yüzden ben dedim ki en iyisi olsun abi. En iyi yemek hilelerini biz yapalım dedim. Paraya kıydım. Daha çok böyle mükemmel videolar için kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Ortaya mükemmel bir şey çıkıyor arkadaşlar. Hadi o zaman deneyelim. İlk önce muzlarımız burada gördüğünüz gibi. 2 adet muzumuzu kullanacağız. Bak şimdi. Bir muzumuzu bu boyda kestik arkadaşlar. Ondan sonra ikinci muzumuzu da aynı boyutta kesiyorum. 2 adet muzumuzu kestik. Bu kalanları da yiyebiliriz. Çok güzel abi. Muzu sevmeyen yoktur herhalde aranızda. Muzu herkes seviyordur. Çok güzel. Çubuklarımızı açıyoruz. 2 tane çubuk alıyorum arkadaşlar buradan. Aldık. Muza geçiriyoruz. Tamam, böyle iyidir bence. İkinci çubuğumuzu da geçiriyoruz. Şimdi soyuyoruz arkadaşlar şöyle. Dondurma gibi çok süper bir şey olacak bence. Dışını da kaplayınca çok güzel çikolata. Servis tabağımızı şu şekilde bırakıyorum arkadaşlar. İkinci muzumuzu da soyuyoruz. Arkadaşlar şimdi muzlarımızı gidip dondurucuya koyuyoruz. Gelin hep birlikte koyalım. Babam şu anda bizim için dolabı açıyor. Dondurma dolabını. Kış geldiği için yavaş yavaş arkadaşlar artık tabii dondurma yok dolapta, yani bomboş. Muzlarımızı koyduk arkadaşlar. 2 saat boyunca muzlarımızın donmasını bekliyoruz. 2 saat sonra muzlarımızı çok güzel bir şekilde kaplayacağız. Muzlarımız donarken diğer hilelerimizi yapalım. Şimdi abi unumuz burada. Burada bir kabımıza unumuzdan şöyle dökelim. Kullanacağımız kadar. Tamam, bu kadar yeterli olur. Yumurtamız geldi. Babam getirdi yumurtayı. Teşekkürler baba. Şuradan yumurtamızı kabımıza kırdık arkadaşlar. Arılar geldi bu arada, muzlar olduğu için burada şu anda. Ama arılardan korkmuyorum çünkü onlara bir şey yapmadığınız sürece, onlara dokunmayıp böyle korkutmadığınız sürece onlar size gelip sokmuyorlar, ısırmıyorlar yani. Küçükken böyle şey yapardık biz arılara. Çocukluk tabii, çocukluk o zaman. Gelip arıları kovalardık, arılara böyle rahatsızlık falan verirdik. O zaman tabii ki sokuyorlardı bizi böyle. Her yerimiz arı sokuyordu. Ama beni yıllardır arı sokmuyor çünkü ben arılara bulaşmıyorum. Onlara bulaşmadığım için de onlar da bana bulaşmıyor. Sıkıntı yok yani, takılsınlar burada. Bal yapsınlar şeyden, muzdan işte. Şimdi burada mozzarella peynirlerimiz var ve ben dil peyniri aldım. Bu dil peynirini gördüm, dedim ki acaba bundan da olur mu? Belki bunun peyniri budur dedim. Ama videodaki mozzarella'ya da benziyordu. Bu ikisiyle de yapacağız arkadaşlar. İkişer tane yapacağım ikisinden de. Bakalım hangisi daha lezzetli oluyor, hangisi güzel oluyorsa size onu önereceğim. Varsa bilenler yorumlara yazabilir. Mozzarella peynirini mi daha çok seviyorsunuz? Dil peynirini mi daha çok seviyorsunuz? En sevdiğiniz peynir hangisi? Şimdi dil peynirimizi videoda gördüğümüz gibi şöyle keselim. 1, 2. Dil peynirlerimiz şöyle. Ondan sonra mozzarella peynirimizden aynı videoda gördüğümüz gibi olsun istiyorum. Şu, şu. Fazla peynirlerimizi şöyle alalım kenara. Şimdi cipsimizi güzelce kırıklar haline getireceğiz. Şu şekilde.
Şimdi kırıklar haline getirdiğimiz cipsi arkadaşlar bu kabımızın içine boşaltalım. Şimdi ocağımızı yakalım. Evet, çakmağımız burada. Sıvı yağ ekliyoruz. İlk önce dil peynirlerimizi yapalım. Yumurtaya batırıyoruz. Ondan sonra una batırıyoruz. Un kaplıyoruz dışını. Sonra tekrar yumurtaya batırıyordu. Bakalım Şef İlker başarabilecek miydi? En sonunda böyle cipsle kaplayacağız. Şöyle. Kapladık ve yağımıza göndereceğim ama elim yanmasın. Evet, gönderdik. Hemen bir tane daha yapıyoruz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Bunu da gönderdik. Şimdi bence iki tane de mozzarella yapalım. Çok iyi, çok iyi. Çıtır peynirlerimiz çok güzel oluyor. Of, Doritos acılıyla peynirin buluşması. O zaman bunu alıyorum sanki olmuş gibi. Nasıl alacağım? Arkadaşlar siz böyle şeyler yapmayın. Dil peynirlerimizi aldık. Çıtır peynirlerimizin tadına bakalım. İlk önce mozzarella peynirliyi arkadaşlar bakmak istiyorum. Şöyle açıyorum sizler için, bakın. Mozzarella peyniriyle yaptığımız. Bir şey değil mi? Çok iyi olmuş. Mükemmel olmuş. Dil peynirimizi açıyorum. Dil peynirimizi açamıyorum çünkü tam erimemiş. Ama olsun. Yine de fena değil. Bir de bunun tadına bakalım. Bence dil peyniri daha güzel olmuş. Mozzarella peynirli olan da çok güzel ama bu sanki daha güzel. Daha bir böyle lezzetli geldi. Ufuk'a vereceğim. Ufuk kanka, bu mozzarella peynirli olan. O ağzından uzadı böyle uzadı. Uzayan peynir çubukları. Ufuk şimdi dil peynirli olanı deniyor. Buyur kanka.
Bir tık daha güzel olmuş.
Bir tık daha güzel değil mi? Aynen. Mozzarella peynirli 10 üzerinden 8 veriyorum. Dil peynirliye ise 10 üzerinden 9. Dil peyniri harbiden Ufuk'un da dediği gibi bir tık daha güzel olmuş. Vallahi bayıldım. Ama mozzarella da çok güzel. Tabii ki siz hangi peyniri daha çok seviyorsunuz onunla yapabilirsiniz. Sıradaki hilemizi izlemeye geçelim. Ocağımızın altını açtık. Hafiften yağ ekliyoruz. Çikolatalı mükemmel mısırlar yapacağız. Mısırlarımızın piştikten sonra koyacağımız kasemiz. İşte o kase, bu kase. Mısırlarımı ekliyorum. Bence bu kadar yeterli. Ondan sonra açıyoruz bonibonlarımızı. Açtık abi. Bakın renkli renkli bonibonlar. Mısırlarımız patlamaya başladığı anda hemen M&M's'leri içine, bütün bonibonları içine boşaltacağım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar patlar mısınız? Patlayın beyler. <laughs> Patlamalık şarkılar mı açsak lan? Patlayın bakayım. Oo, fena patlamaya başladı. M&M's'lerimizi ekliyoruz. Şöyle yavaş yavaş. Oha lan, çok fena patlıyor. Dök dök dök. Birazcık karıştıralım. Oo, patladı üstüme. Hafiften şöyle dinlenmesini bekliyoruz. Bakalım gerçekten çok güzel oldu mu? Gerçekten istediğimiz gibi oldu mu? Açıyoruz. Ortaya böyle bir manzara çıktı. Oo, oo, oo. Başka vurulduk lan. Yüzüme geldi ya. Oğlum çok sıcak, yakıyor kanka. Çok dikkatli olmanız lazım arkadaşlar. Böyle bir şey yaparsanız eğer. Bir bakalım acaba gerçekten yapmaya değecek bir şey mi bu? Gelin karıştıralım şöyle. Her yeri çikolatalı olsun. Bayağı böyle bir çikolata kokuyor şu an burası.
Mısırlarımızı aldık. Böyle çok şey, birazcık şöyle kurusun ya arkadaşlar. Birazcık şöyle soğusun. Şu an çok sıcak bence. Daha önce yapan var mı böyle bir şey? Deneyen var mı arkadaşlar? Yorumlara yazın. Karıştırıyoruz. Hazır mıyız abi? Bakayım tadına. Şöyle bak, şurada şu çikolatalı kısımlar. Özel popcornlar. Bildiğin çikolatalı patlamış mısır yaptık arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Çıtır çıtır böyle bak. Çok güzel. Tadı falan çok güzel. Hani yanmamış. Sıkıntı yok ama tek sıkıntıyı söyleyeyim size. Yaptığımız tek hatayı. Birazcık yağ fazla olmuş. Bir amatörlüğümüze geldi. Tecrübesizliğimize geldi. Ama onun dışında çikolatası olsun, patlamış mısır olsun çok güzel. Şu anda arkadaşlar yaklaşık olarak muzları koyalı 1,5 saat olmuş. Yarım saat daha muzlarımızın donmasını bekliyoruz ve muzlarımızla mükemmel bir lezzet yapıyoruz. Hep birlikte yarım saat sonraya gidelim. Şu anda arkadaşlar su koydum buraya. Benmari usulü çikolatalarımızı eriteceğiz. Suyumuz hafiften kaynıyor. Güzelce böyle sıcak sıcak kaynasın. Kavanozlarımız burada arkadaşlar. Bu kavanozlarımızın içine burada görmüş olduğunuz çikolatalarımızı böyle açacağız. Bu arada arkadaşlar sizin en sevdiğiniz çikolata hangisi? Bitter çikolata mı? Beyaz çikolata mı? Normal çikolata mı? Sütlü? Ben beyaz çikolatayı çok severim. Siz en çok hangi çikolatayı seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Şimdi sütlü çikolatalarımızı böyle kıracağım. Kavanozun içine atacağım arkadaşlar. Bu arada gittim fıstık ezmesi olarak videodakinin aynısını gittim buldum aldım. Bir de ben şöyle bir hile görmüştüm arkadaşlar. Hemen izleyelim birlikte. Açıyoruz arkadaşlar fıstık ezmemizi. Birazcık şöyle yiyelim. Birazcık ısıtalım bunu ya. Suyun içine koyacağım. Birazcık şöyle bir ısınsın. Hadi gelin çevirelim. 2. Ne güzel dönüyor lan. Beyblade. Beyblade'ler vardı eskiden. Bilir misiniz Beyblade'leri? Küçükken biz hep Beyblade oynardık. Bilenler yazsın.
夢追いかけて戦い続けろ。
Darararan. Öyle bir şey yok. Bayağı bir erimiş olsa hani belki ama zannetmiyorum. Böyle bir şey olamaz abi. Öyle bir şey çok zor. Yalan. Olmadı arkadaşlar. Suyumuz kaynadı. Şunun dışındaki şeyi çıkartıyorum. Kanka bunları böyle tutacağız. Böyle sıcaklığı ala ala eriyecek bunlar. Böyle tutacağız aynen. Yemek hilelerini seviyorsunuz arkadaşlar. Bayağı da like atıyorsunuz. Bu videoyu da sizden 10.000 like bekliyorum. Umarım ki atarsınız. Seviyorsanız ve devamı gelsin istiyorsanız tam 10.000 like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Muzlarımız donmuş. Bayağı soğumuş. Buz gibi olmuş. Tam 2 saat oldu şu anda.
Oo, mükemmel bir şekilde eridi. Şöyle karıştıralım biraz, çok sıcak. Beyaz çikolata alala, elim yandı lan. Beyaz çikolata biraz daha yoğun bir kıvamı var. Evet. Bunlar şu anda çok... Ana yine patladı. Bunlar çok sıcak gerçekten. İşlemler başlıyor. İlk önce mükemmel muzumuzu batırıyoruz. Batırdık abi. Of, videoda gördüğümüz gibi oldu resmen. Evet, muzumuzu çıkarttık. Ekstra chunky'li. Çikolatamıza batırıyoruz. Görüyorsunuz. Epik bir şey yaptık şu anda. Wow. Çok manyak olmadı mı? Bunu buraya bıraktım. Bunu da beyaz çikolatalı yapalım. Tekrardan buraya batırdık arkadaşlar. Mükemmel muzumuz süper oluyor. Şimdi beyaz çikolataya batırıyoruz. Daldırdık. Yok böyle bir şey. Sadece gidip bunun üzerine dükkan mı açsam arkadaşlar? Bunun üzerine bir işletme açalım mı hemen? Hayalimdeki gibi olacak mı bakalım. Şöyle damlatıp. Evet, şöyle şöyle falan. Aha, fail olduk. Neyse, o da öyle bir desen olsun, mozaik olsun. Burada bonibonlarımız var. Şöyle bonibonlarımızdan yerleştiriyoruz. Arkadaşlar bence hemen bunları bu şekilde tekrardan buzluğa koyalım. Garanti olsun, gelin. 1-2 dakika bakalım donsun. Ondan sonra hep birlikte bakalım. Evet, yaklaşık 2-3 dakikadır beklediğimiz çok güzel oldu. 2-3 dakikada bekleyince böyle çok güzel bir şekilde dondu. Evet, çikolatalı bu halde. Arkası yapıştığı için böyle dağılmış birazcık ama hadi tadına bakalım hep birlikte. Gelin dondurmamızın. Muz tadı, fıstık ve çikolata, yemin ediyorum mükemmel. Var ya, bu videodaki 3 hilemizden bence en mükemmeli bu oldu. Ben buna bayıldım. Beyaza da bakalım. Abi muz çok güzel ya. Ufağı ısıtıracağım şu alttan, gel. Bir ısır bakayım Cano. Of. Çok iyi değil mi?
Efsane ötesi.
Efsane ötesi. Harika arkadaşlar. Bu arada bu üç hileden hangisini en çok beğendiniz yorumlara yazın. En güzeli bence bu oldu bana göre. Sizce en güzeli hangisi oldu yorumlara yazın. Çok güzel. Perfect. Evet arkadaşlar, bir TikTok yemek hileleri videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir izlerken böyle mükemmel dakikalar geçirmişsinizdir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Mükemmel günler geçirmeniz dileğiyle İlker Yaprak'tan bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Ye ye. Düşüyor.